Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dream League Soccer videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar oyun yeni bir güncelleme gelmiş. Biz de bu yeni güncellemeyle maç yapıyoruz ama arkadaşlar yani altı yüz elmas yeni efsane gelmiş. Burak Yılmaz var ama maalesef elmasımız olmadan onu alamayacağız. Ve yeni güncellemeyle bir maç yapacağız. Arkadaşlar ya gündüz bir video çekmiştim ama o video hata verdi, yüklenmedi. Ben de anlamadım. Oyunun grafikleri inanılmaz olmamış mı abi? Çok güzel olmamış, pek bir tatlı olmamış mı? Çok tatlı olmuş ve çok da zorlaşmış. Yani. Hani oyunun grafikleri çok iyi, grafikleri inanılmaz iyi. FIFA gibi grafikleri var. Ama oyunda çok büyük hatalar, onları da düzeltseler çok daha güzel bir oyun olacak yani. iki bin yirmi üçte bunların da düzeleceğine eminim. Neyse hadi ilk maç, hadi şu maçı yapacağız. Hem yeni grafiklerle o grafiklere bakacağım. Çok güzel arkadaşlar grafikler, yeni grafikle beraber çok güzel. Daha dün geldi yeni şeyler. Video çekemedim dün. Yine vaktim olmuyor. Yani çok güzel grafikleri. Bir de zorlaşmaya başlamış oyun. Bayağı bir zorlaşmış. İsmail bitirmedi oyunu arkadaşlar. Bayağı bir zorlaşmış oyun yani. Yani Juventus eskiden bir sıfır yeniyordum. Şimdi biz gol bile atamadım. Yani bayağı bir zorlaşmış oyun. Eskisi gibi zor, eskisi gibi çok kolay değil artık. Bale, hadi Bale oğlum, hadi Bale. Hadi Bale. Böyle mi oynayacaksın Bale ya? Böyle bir mi olur senden, hadi. Hadi oy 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 oy. Raşit, Raşit Gezzal mıdır nedir? Jorgen Anderson, Ajoy, Wilson, al şu topu. Çok tatlı grafikler olmuş gerçekten oyun çok güzel. Çok tatlı grafikler gelmiş. Çok tatlı, pek bir tatlı olmuş grafiklere bakın, çok güzel grafikler, çok iyi. Arkadaş sanki sanırsın online'da oynuyorsun. Bu ne lan? Niye kasıyor benim bu telefon? O Oyarzabal mıdır nedir ya? Çok kasıyor, anlamıyorum ben bu telefonu. Kasmasa ne kardeşim, kasma şu. Ya hadi ya, yapma ya. Aferin Riyan, aferin, kurtar şunu. Lanet oyun. Sinirimi bozdu ya. Allah kahretsin ya. Niye reklam donuyorsun? Mal gibi donuyor ya. Çıldıracağım ya. Aa.
Daha yeni mi çıktı? Sinirim bozuldu ya. Ver şu otuz lirayı. Guardado. Zaha. Jorgen Anderson. Bale. Guardado. Haydi Guardado. Guardado'sun sen. Guardado müthiş bir gol. Guardado. Oyun belki kaybettik. Guardado of be, çok güzel bir gol. Müthiş bir gol. Raşit. Mikel Oyarzabal'mış. Kimmiş Sociedad? Bizim için bir izleyin teki Sociedad. Ve işte dokundu. Tam da ezik değilim arkadaşlar. Çok güzel gol attık oraya. Haydi Raşit Ghezzal mıydı? Raşit miydi? Anderson büyük ihtimal. Evet, Anderson'mış. Vurdu. Bale iki sıfır. Gareth Bale. Gareth Bale. Çok güzel bir gol. Gareth Bale. Oyarzabal. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min. Bale olmadı. Olmadı. Acayip size oynuyor. Ve offside. Grafikler çok iyi arkadaşlar. Bakın oynanışa göre bakın. Grafikler gayet iyi ve yeni güncelleme. Ozan Kabak da artık Liverpool'da gözüküyor. Son. Anderson. Bale. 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 Allah kahretsin sizi. Yapıştırın kırmızıyı ya. Adamlar ölümüne dalıyor. Ölümüne adamlar. Adamlar çıldırmış. Bale'a karşı bir nefret duydular. Oo! Gol olabilirdi o. Olmadı. Ah, keşke gol olaydı. İşte ben, ben Guardado aslında topu. Ben buradan çok daha iyi atıyorum. Bilmiyorum ama bura bana daha iyi geliyor. Burası bana biraz uğurlu. Oo, hayır. Hayır. Gol olmaz. Hayır. Değil. Ya gene mi offside ya? Hakem o bayrağını alırım kırarım, o elini de kırarım senin. O ellerini var ya. Son. Son, Allah kahretsin. Ya öf ya. Arkadaşlar sanırsın online'da. Harbi online oynamıyorum. Offline'da oynuyorum bakın. Offline'da. Online'da oynasam hadi ne diyeceğim, hadi hadi neyse ama. Arkadaşlar.
Rajoli. Guardado. Juan Guardado, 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 Guardado. Ya Allah kahretsin Guardado. Bu nasıl bir orta? Nasıl bir orta? Nilsson. Mikel Oyarzabal. Oyarzabal'ın çok rahat alır bu topu. Ryan uzaklaştı. Gol istiyor Oyarzabal ve arkadaşlar. iki sıfır aldık. Çok güzel oynadık. Müthiş oynadık. Harika oynadık. Ve maçı aldık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın ve bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Görüşürüz.